Ve haliyle bu protokol metni sonrası oradan nasıl bir tepki gelecek diye merak ediliyordu. Şimdi şöyle bir detay aktarayım. Öncelikle HDP eş genel başkanları açıklamalarını biz de bugün takip ettik. Bunları düşüncelerini dile getirmeden önce HDP taraflarından zaten sesler çıkmaya başlamıştı. Yani protokolde işte bazı maddeleri eleştirenler de oldu. Ya da Ümit Özdağ'la Kılıçdaroğlu'nun ortaklığını beklemediğini dile getirenler de. Ama şimdi sadedi nedir? Ona baktığımızda şunu görüyoruz HDP taraflarından. İsim vererek söyleyeyim. Çünkü kimileri kanıt istiyor, isim istiyor. O yüzden mesela Yeşil Sol Muş Milletvekili Sezai Temelli geçtiğimiz günlerde protokolden çok hoşlanmadıklarını bir şekilde dile getirdi. Ama geldiğimizde protokol bir yana Kemal Kılıçdaroğlu'na desteklerinin devam edeceğini de söylemişti. Keza bugün bir baktık eş başkanlar açıklama yaptılar. Pervin Buldan açıklama yaptı. Ve evet bazı rahatsızlıkları olduğunu dile getirdi ama tek adam rejiminden kurtulmak için sandığa gideceğiz dedi. Birinci turdaki tutumumuz neyse ikinci turda da öyle olacak dedi. Ve yine Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceklerinin mesajını verdi. Tabii Kürt seçmen ne yapar bilemiyoruz. Hani konuşuyoruz ya, Sinan Oğan evet orayı destekledi. Zafer Partisi Genel Başkanı burayı destekledi. Ama %5'in tamamını konsolide bir şekilde bir yere taşımaları, seçmene böyle yapacaksın diye tabii ki emir vermeleri mümkün değil. Kürt seçmen de şu anda Yeşil Sol Parti, HDP'liler böyle bir açıklama yapmış olsa bile dediklerini yapmak zorunda değil. Yani tarafsız kalan Kürt seçmen de olabilir. Küsen Kürt seçmen de olabilir. Ayhan Bilgen biliyorsunuz. HDP'den ayrılan, parti kuran, Ses Partisi'ni kuran bir isim de o mesela Kılıçdaroğlu'nu desteklemeyeceklerini söyledi. Ona katılan da olabilir, katılmayan da olabilir. Yani yine Kürt seçmende de konsolide bir durum var diyemeyiz. Fakat ne diyorsunuz? Yani Yeşil Sol Parti'nin, HDP'nin tabii ki Kılıçdaroğlu'na her koşulda desteği sürüyor. Çünkü belli ki demokrasi istiyorlar, belli ki bahar gelsin istiyorlar. Sizin yorumunuz ne oldu bu açıklamayı duyunca?
Ben HDP'deki gidişata çok pozitif bakıyorum. Yani HDP ve Demirtaş artık bambaşka bir yere doğru taşındı. Evet, birileri PKK ile özdeş, tamamen PKK'nın kontrolü bir parti gibi HDP'yi göstermeye çalışıyorlar ama bu tam bir yalan. HDP'nin %80'i artık biraz daha Demirtaş çizgisinde ama tabii ki oraya oy veren bir kitle, %20'likte bir kitle vardır. PKK'yı ve Kandil'i sever. Giderek o oran düşüyor. Yani HDP'yi Türkiye'nin sistemi HDP'yi kazanıyor ve içine almaya hazırlanıyor. Ve HDP de Türkiye'nin partisi olma, bir bölge partisi olmaktan Türkiye partisi olmaya doğru genişlemek istiyor. Epeydir bu çizgiyi sürdürüyordu. Toplumun değişik İslamcıları da alıyordu arasına, Ayhan Bilgen gibi solcuları da alıyordu. Yani o tüm renkleri oluşturarak bir Türkiye partisi olmaya, <laughs> ya belki HDP'de saysak Türk bilmem ne Arap mesela milletvekili Kürt'ten bile fazla çıkabilir yani.
Saymadım da çıkabilir. Yani Kürt milliyetçisi bir parti olmamaya, sol, sosyalist, sosyal demokrat değilse öyle bir parti olmaya doğru gidiyor.
Olabilir.
Ve tekrar söylüyorum. HDP'nin içinde en fazla kaldıysa %20 şu bu var. %80'i Demirtaş ve Türkiye sistemine dahil olma yolunda ilerliyorlar. Bu konuda herkes bilsin. Bunun tam tersi onlara hepsi PKK gibi bakmak. Bütün HDP seçmenine PKK, terörist gibi bakmak bölücülüktür. Asıl bölücülüğü şu anda Erdoğan yapıyor, Bahçeli yapıyor. Adamlar belli bir yoldalar. Belli bir değişim gelişiyor. Bugünkü tavırlarına gelince de hakikaten bu doğrultudaki çizgide bence gene çok özverili davranlar. Direkt olarak Kılıçdaroğlu'nun adını zikretmeden ama ikili bir yarışta Erdoğan rejimini sona erdirmek istiyoruz diyerek Kılıçdaroğlu'ndan yana tavırlarını verdiler. Ben orada çok bir fire olacağını zannetmiyorum. Orada nerede fire olmuştur biliyor musun? HDP'nin oyları falan düştü biraz şey var ya. O HDP'deki gidişattan HDP içindeki PKK'yı, Kandil'i sevenler rahatsız. Onlar oy vermemişlerdir. Onlar Erdoğan gibi kutuplaşma istiyorlar. Erdoğan oy vermiş. Onlar yine Erdoğan oy verirler. Onlar Erdoğan gibi o kutuplaşmadan besleniyor. Nasıl Erdoğan ve Bahçeli Kürt seçmenle HDP ile kutuplaşmadan beslenmeye çalışıyorsa HDP'nin içinde yer alan kesimde Demirtaş çizgisinin orada oturmasından rahatsız. Onlar da kutuplaşma. Hep çatışan taraflar kutuplaşmayı ister. PKK da kutuplaşmayı ister. Oradan geleyim buraya. Son 2015 seçimlerinde harıl harıl AKP'ye PKK çalıştı. Azınlığa düştü AKP mecliste. İlk kez seçim kaybetti. Hemen yenileme kararı aldı. PKK saldırmaya başladı. AKP de mouse'tan göz yumdu, hendeklere saldırdı, oraya saldırdı. Kavga çıkarttı ve Kasım'da seçim aldı. AKP PKK örgütü diyordum onlara. El ele çalıştılar 2015 seçimlerinde. Şimdi de olabilir. Kılıçdaroğlu diyor ki ya o Kandil'den Mandil'den gelen açıklamalar ne olduğunu da bilmiyorum diyor. Sırrı sakık bir şey demiş, şu bir şey demiş. Yani gene oraya mı çalışıyorlar? Yeni bir taktik mi deniyor?
Mansur Yavaş da öyle dedi ya.
Bazen düşman görünerek oraya çalışırsın. Düşman görerek. Yani iki tane düşman aynı amaca hizmet eder.
Evet.
O kutuplaşmayı isteyen iki taraf AKP ile Kandil birbirlerine çalışıyorlar.
Evet.
Çünkü PKK da HDP artık güçlü olmasın, benim adım öne çıksın istiyor. HDP'nin öne çıkmasını istemiyor. Ben oradaki konuyu çok hakimim, biliyorum. Onu istemiyor. AKP de istemiyor. PKK öne çıksın, HDP çıkmasın diyor. AKP ile Kandil PKK'yı seviyor kardeşim. Onu istiyor. Onunla kavga etmek istiyor. Çünkü o terörist. PKK da AKP'yi istiyor.
HDP'yi isteyen hiç kimse. HDP şu arada iki arada bir derede, onlara üzüldüğüm kadar ve şu yarışta, şu seçim sisteminde yaptıkları empatiyi de görünce HDP yöneticilerinin, inan HDP'lere üzüldüğüm kadar hiç kimseye üzülmüyorum. Hayatta yani böyle bir noktaya geleceğimi düşünmezdim. Hakikaten iki arada bir deredeler. PKK ile AKP'nin arasında sıkışmışlar. İkisi de HDP'yi, Demirtaş'ı istemiyor. Bu seçimin denklemi budur. Tarih bunu ileride yazacaktır. Şu anda o ona bunu yutturuyor. Normal seçmen bunu yutuyor. Bu ilerliyor. Ama ileride tarihin yazacağı budur. Orada bir Demirtaş, Apo, Kandil sürtüşmesi var. Ve Demirtaş onun için hapiste. Etkisiz kalsın diye. PKK'lıları onun için ortaya çıkarıyorlar. Geçen seçimde nasıl Öcalan'ın kardeşini TRT'ye çıkardılarsa onları da Kandil'i de o yüzden konuşturuyorlar.
Evet.
Yani bu denklem nasıl bozulacak bilmiyorum ama Yeşil Sol İttifakı'nda gerçekten tebrik ediyorum. Vallahi helal olsun. Yani çok zordalar. Kendi mahallende oturuyorsun. Kendi mahallende, asıl onların kavgası kendi mahallelerinde PKK ile mücadele şu anda.
Evet, şimdi tabii ki seçmenin de nasıl karar vereceğini göreceğiz.
Çok zor iş, çok zor iş.
Dediğimiz gibi konsolide bir şekilde seçmen öyle açıkladılar diye tamamen oraya gidecek diye bir şey yok. Siz de dediniz, içlerinde AK Parti'ye bile oy veren olabilir.
Ben sana söyleyeyim, hiç firesiz. Yani HDP'li dediğim Demirtaş kafasındaki, HDP'nin yönetimi kafasındaki seçmen firesiz verir.
Evet, bir rejim değişikliği istiyorlarsa.
Vallahi CHP'lilerden bile üzülüp sandığa gitmeyen olsa bile orası blok halde gelir. O kadar eminim ki kendileri de bugün onu söylediler. Ben de ona inanıyorum.
Evet. Peki şimdi Hakan Bey.